Pamuk anne merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Nasılsınız?
Nasıl olalım?
Merhaba. Burası baba mekanı mı? Nedir burası?
Evet.
Çok üzüldüm ben şimdi böyle. Görele'de bir evimiz varmış ama kızımız da orada sizi bekliyor. Bakacak, edecek. O manada problem yok.
Orada Sayın Valim hayvanlarımız var.
Hı. Evet. Hayvanlarınız var.
Onun da gübresi lazım oluyor bizde.
Evet. Tamam. Kaç hayvanınız var? Maşallah ya. Bu yaşta hayvan bakıyorsunuz öyle mi? Bu yaş.
Alıştık zamanında.
Oğuz çok güzel diyorum yani.
Yine o bakmayın ki.
Tamam. Sen mi bakıyorsun? Öyle mi? <laughs> Evet. Şimdi bize düşeni biz yapacağız. Yani bakacağız. Mülkiyet problemini çözeceğiz, tamam mı? Çok hızlı bir şekilde. Hemen prefabrik yapalım. Çok yani uygun, hızlı bir şekilde. Nerede yer var mı o noktada?
Sayın Valim,
Yerimiz tamamıyla.
Evet.
üst kısımda yolun girişinde yerimiz var.
Evet. Var mı? Tamam. Gereğini yapacağım inşallah. Tamam mı? Yapacağız hep birlikte.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Kaymakamımız, vilayetimiz sizin yanınızda her zaman için. Allah muhafaza elektrikte yangın da çıkar. Her türlü şey de olabilir. Peki geçici olarak sizi biz bir yere yerleştirsek, ben söz veriyorum yapacağım burada durmasanız.
Teşekkür ederim.
Gerekirse Görele'ye geçir.
Allah ömürler versin.
Ben söz veriyorum. Yani o manada problem yok. Kaymakam Bey burada. Genel Sekreterim yolu da hep birlikte.
Evet, evet.
Sosyal Hizmetler İl Müdürümüz burada.
Allah ömürler versin Sayın.
Burada biz gereğini yapacağız Allah'ın izniyle.
Sayın Valim Allah
Ama siz en azından o yapıncaya kadar burada durmayın siz. Çok hızlı hareket edeceğiz. Çok hızlı hareket edeceğiz. Harun amca, evini yapıyoruz.
buyur.
Yapacağız. Tamam mı? Ben söz veriyorum.
Allah razı olsun.
Ya Görele'de kal, geçici ol, Görele'de evinde kal, tamam mı?
Allah ömürler versin.
Ya da işte bak yeğenin ve başka nerede istiyorsan ben sana evde kiralarım. Kaymakam Bey de sahip çıkar ama burada kalmanı istemiyorum yani.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Allah ömürler versin valim, sayın valim.
Bu söz veriyor musun bana? Bak ben geldim buraya. Her zaman başımızın tacısın zaten. Sırtımda da taşırım yani. İstediğin yerde seni misafir ederim. Nerede? Ama burada kalmanı istemiyorum, tamam mı?
Allah ömürler versin. Allah kaza göstermez.
Amin. Söz veriyorsun değil mi bana? Tamam.
Teşekkür ederim.
Ben yapacağım Allah'ın izniyle. O bizim boynumuzun borcu. Allah razı olsun.